Yani belediye başkanları aslında adapte olamamak gibi bir durumu da as gözlemliyorum ben kendimce. E, hala böyle neyi nasıl yapacaklarıyla alakalı bir ay geçti. Yani sadece ziyaretler belki de bazı belediye başkanlarının işine geliyor da olabilir. Bunu da altını çizelim, isim vermeyeceğim ama yani sanki böyle kendi adaptasyon görevlerine uyum sağlamak adına, özellikle yeni belediye başkanlarında uyum sağlamak adına hali hazırda o belediye başkanları da bu konuda kendilerine belki de ziyaretlerle birlikte zaman kazanıyorlar. Çünkü eyleme geçirecekleri çalışmaları belki de planlamamışlar. Yani ben seçimden önce belediye başkanı adaylarının bazılarını gözlemlediğimde şöyle bir fikre kapılmıştım. Çok net ifade edeceğim. Seçim geçti, isim vermeyeceğim. Bunu ifade konuşabilirim. Belediye başkanı seçildiklerinde ne yapacaklarıyla alakalı en ufak fikri olmayan adaylar vardı sahada. Bunların bazıları belediye başkanı seçildi, bazıları seçilemedi. Şimdi geldiğimiz noktaya da baktığımızda sanki böyle gözlemliyoruz. Hani Cumhur İttifakı'ndan hariç adayların kazandığı ilçelerde de böyle. Bakıyoruz şimdi adamlar belediye başkanı aday olmuşlar ama niye olduklarını kendileri bile bilmiyormuş görüntü içerisinde. Hani bir an önce bu süreci tamamlayıp bir an önce çalışmaya başlamaları lazım. Çünkü belediyecilik sadece ve sadece çöp toplamak, asfalt atmak ve bu alanda o faaliyetleri yerine getirmek değil.